Bakalım yağmurda nasılmış dedik. Küçük ormanımıza geldik bugün. Yağmur yağıyor. Ağaçlarda yağmur damlaları, aşağıdaki dere çok güzel akıyor. Bakalım fidanlarımız ne durumda merak ediyoruz. Hem fidanları merak ediyoruz hem de bu yağmurlardan faydalanalım dedik. Şimdi ağır olan yağmur geçti. İki gün daha hafif bir yağmur bekliyoruz. Ondan istifade edelim. Serpilecek olan tohumlarımızı serpelim. Özellikle tohumların alan, e, tavukların alanını dedik. Şimdi bugün tavukların alanının tohumlarını serpeceğim ben. Keyif köşemde enfes bir manzara var.
Çok güzel burası ya. Burası çok güzel ya.
Wow.
Manzaraya bak.
Ah, çok güzel görünüyor bulutlar.
Bu bulutlar nasıl dönüyor şeyin dağın yamacında.
Dağın etrafında dönüyorlar. İnanılmaz güzel.
Yalnız harbi çok fantastik ha orası.
<laughs> Gelmişiz bugün de. Bu halini görmüş olduk. Ne kadar güzel hareket ediyorlar. Ah, çok güzel görünüyorlar. Wow. Su da bayağı artmış değil mi? Dereden ne güzel ses geliyor. Genel budamalarını yapamayacağız ama ağaçların en azından dip sürgünlerini alalım dedik. Canları oralara gitmesin diye. Resmen altlarında yeni ağaçlar oluşmuş çünkü. Şu arka tarafında da var hayatım. Hı hı.
Baksana kocaman resmen milletin tarlasına diktiği <laughs> zeytin kadar olmuş bu.
Ağaç olmuş dip sürgünü ya. Hmm.
Düzeltmek lazım sonra.
Sağlıklı değiller. Eline sağlık. Efendim tatlım.
Ne güzel açtı bak.
Ağaç da rahat eder artık. Daha tam şimdi çiçek zamanı. Çiçeklerine rahat rahat bakar. İyi ki bir yağmurda da görelim nasılmış diye merak edip gelmişiz. Zeytinlerimizin ilk tomurcuklarına yetiştik. Aa, çok güzel görünüyorlar. Zeytinlerimizin çiçekleri açacak. Mis gibi zeytin kokacak burası bir haftaya kadar. Çok heyecanlı. Arada tabii bahçemizin her köşesinden ayrı bir manzara. Burası da inanılmaz güzel olmuş. O aradan çıkan, şu aradan çıkan bulutlar yukarıya katılıyorlar. İnanılmaz bir hareketlilik var orada. Yavaş yavaş yükseliyorlar. Sonra da büyük bulutta birleşiyorlar. İzlemesi çok güzel.
Büyülü ormanda gibi hissediyorum kendimi buraya gelince. Orada bulutların dansı var şu an. Fantastik bir filmdeki gibi böyle yerden yükselip yukarıda birleşiyorlar. Şapkasını evde unutmuş çocuk, annesinin kapşonunu kaptı. Tavuklarımız için şimdi yonca tohumu serpiyoruz. Fiğ tohumu serpiyoruz. Tavuklar geldiğinde burası şenlenmiş olacak.
Anne.
Hı.
Gördün mü? Bak ne güzel rengarenk.
Rengarenk mi? Hadi at bakalım.
Güzel rengarenk.
Arılar için de iyi. Yoncanın çiçeklerini de çok seviyorlar. Bu tarafı olduğu gibi yeşillendireceğiz. Tohumlarımızı atıyoruz. Yağmurdan yardım alacağız. Ay takvimi tam tohum saçma gününde çok güzel rast geldi yağmurla birlikte. Şimdi tohumlarımızı atarsak birkaç güne kadar kabuklarını çatlatmış olacaklar. Bu hafif yağmurların, toprağın ıslak olmasının ve ay takviminin doğru olması sayesinde. Bunların hepsini bir araya getirdiğinizde böceklerin, karıncaların tohumlarınızı çekme ihtimali de azalıyor. Özellikle saçarak yapıyorsanız temiz tohumlar atabiliyorsunuz. O sonrasında zehirlemenize ihtiyaç kalmıyor. Şimdi biz anne kız yonca ve fiğ tohumlarımızı saçacağız. Şu an bu alanda gördüğünüz her şey yabani. Ve yabani otlarda şöyle bir detay var. Bunların hepsi şimdi yükselecek baharla birlikte ve yazın başında. Hepsi eğer çok çeşitli değilse, ki daha önce bahsetmiştim, burası çeşitli değil, şu anki bahçemiz gibi değil. Şu an tek tür var. Birkaç tane ayrık otu türü ve birkaç tane yabani işte e, mercimek türü falan var. Bunlar da şimdi yaz başında daha bahar bitmeden çiçeklerini açıp tohumlanacaklar ve sonra kuruyup bitecekler. Ve bir anda toprağın üstü sapsarı kalacak. Biz bunu istemiyoruz tabii ki. Biz her zaman dönemsel ekime çok önem veriyoruz. Toprağın boş kalmamasına, sürekli üzerinde canlı bir malç olmasına. O yüzden de şimdi yonca tohumlarımızı attık. E bu da yine sıcaklara da dayanıklı özellikle. Tavuklarımız bu alanda gezerken ya da bizim alanda dalaştığımız noktalarda hem basmaya dayanıklı olduğu hem de sıcağa dayanıklı olduğu ve çok su istemediği için yine yeşillik sağlayacak. Sonbahara kadar tutsa yeter bize. Ne, ne zaman bu? Ee, Haziran. Haziran'ın sonundan en kötü ihtimalle Ağustos'un sonuna kadar dayanırsa tekrar zaten burada bir tur daha bahar yaşanıyor. Yine bunlar yeşerecekler o zaman da. O zamana kadar tavuklarımız da yeşilliksiz kalmasın diye oldukça geniş bir alanı yonca, fiğ, işte çimen türleriyle Ee, birkaç yere işte bezelye, bakla gibi böyle yeşillikleri çıksın, tavuklar yesin diye yine iri tohumlardan da ekeceğiz. Bu şekilde yeşilliksiz kalmamalarını sağlamaya çalışacağız. Hem de aynı zamanda e, fiyle, baklayla, bezelyeyle topraktaki azot tutulumunu da arttıracağız. Ee, özellikle ekim yapacağımız noktalarda.
Bir önceki gelişimizdeki kekikleri göstermiştim size. Bu sefer yağmur coşturmuş hepsini. Çok güzeller. <laughs> O kadar güzel kokuyor ki dokunduğum zaman. Tazecik yeni filizleri çıkmış. Ah çok güzeller. Bunların hepsi taze filiz. Nasıl güzel ya, maşallah.
İğdemizi tam zamanında dikmişiz. Ne güzel uyandı. Yerini de sevmişe de benzer. Bu bir Anadolu iğdesi. Umarım çiçeklerini koklamak da nasip olur bize.
Rüzgar tıkır tıkır esmeye başlar başlamaz dağın dumanları dağılıverdi.
Çamlar mis kokuyor. Aşağıdan derenin sesi geliyor. Dere muhtemelen şu an baya baya kuvvetli akıyor olmalı. Daha inmedik yanına bugün ama çok eğleneceğiz burada. <laughs> Buranın da huyunu suyunu öğrenene kadar çok eğleneceğiz gerçekten.